Çalışmıyor ki bu. Patladı bak. Al işte götünü sikeyim seni. Patladı adam orada. İnsan bir müdahale eder hayvanlar. Bir tane daha vardı bunun gibi. O da patladı. Öküzler ya. Bu neden kapalı? Ben bunu niye kapatmışım ki? Bilmiyorum. <laughs> Ama neden kapa- kapattım anlamadım. Buralarda da evler yaptım. Bunlar niye gelişmedi ben anlamadım. O kadar buraya ben park koymuşum. Şey etmişim. Allah Allah. Allah Allah ya. Bak o kadar uğraşmışım. Buraya da kindergarten koymuşum. Hiç buraya da koymuşum oraya. Hiç bakan yok. Ha bakayım bunlar acaba ne olacak sonra. Şimdi ne bunlar? Metal Recycling Line. Sana koyduk değil mi biz bunları? Koymadık mı? Neyse artık. Bu sana fulllesin de ondan sonra. Evet çalışsın kendi kendine ya, Allah Allah. Ne edeceğim? Ne diyor bu? Get on bus. I know it's crowd my hour but I am getting in bus. Ne diyor bu piç ya? Ha biz ne yapacaktık? Şu okula bakacaktık. Abicim neden okula gitmiyorsunuz lan siz? Saat kaç? Ha üçte mi bitiyormuş okul? Saat yedi. Trafik çok karışık ya. Şuraya şimdi bunlar bizden ne istemişti? Ee, add medical e, bus garage. Bus garage değil şu olsa gerek herhalde sanırsam. Park and ride mı diyorsun? Bunlar sonra okula gitmiyor ki. Neye ekleyeceğim ben bunları class ya? Okula gitsin de ondan önce sonra ekleyeyim ya. Neyse adam bahsediyorlar ya. Bu da su diyor. Anlamadım ben. Suyu zaten <laughs> kendi şeyimize satın al- alıyoruz. Onu söylemiştim. Bus garage on the bus terminal diyor. Bus garage e, to bus terminal. Ne diyorsun lan sen? Bunu diyorsan Park and Ride desen anlardım da bilmiyorum. Yapmayacağım ama bana ne ya. Takılsınlar öyle. Çok trafik var. Ee, şeye mi geçsek acaba ya? O trene mi geçsek? Ki acaba?
Şu yolları artık büyütelim bakalım ben. Büyük yol istiyorum artık. Burası neden olmuyor anlamadım. Olmuyor. Herhalde dar diye mi olmuyor ki? Acaba. Şöyle toptan. Toptan niye almıyorsun ya? Al. Burası büyük ihtimal olmaz. Aa, oldu. Bunlarda bir bokluk oluyor. Ondan yok olmadı ya. Şimdi ben biraz buraları şey yapacağım. Ee, sonra treni ekleyelim ya. Aynen, treni ekleyelim biz oraya. Bilmiyorum ama yapıyorum işte böyle. <laughs> Bir tren eklemek lazım. Bu evlerin yanına eklenmiyor, anlamadım. Ama böyle bir durum var. Bunlar küçük paralar benim için ya. Baksana. Ben o parayı günde kazanıyorum yani. <laughs> Burası hayat değil mi ya? Ha, ben bunları da daha geliştirmemişim. Bunları da geliştireceğim. Neyse yapalım bakalım. Burası olmuyor. Çok ses çıkardı o ambulans. Kafamı sikti yani.
Direkt bunları en yükseğe çıkarsana ya. Niye bana iki defa tıklattırıyorsun? Anlamadım ki. Kilise çanı çalıyor. <laughs> Üç defa bir şeylere tıkladım ama. Neyse şu treni alalım da tren. Onları yapalım. Büyük ihtimal var mı ki o tren bizde? Var, tamam. Tren şeyini yaparız o zaman. Tamam, sorun yok onda. Ne oluyor lan? Ne oluyor salağa ya? İkidir patlıyor, ödün kopardı. Öküz. Vallahi öküz ya. Neyse ben ne yapıyorum? Uzatıyorum böyle, videonun içine sıçtım galiba ya. <laughs> Neyse şunu da yapayım, düzelteyim. Orası düzelmiyor galiba. Oraya koymaya gerek yoktu aslında da, her neyse. Bakalım her yeri düzenledik galiba. Şurası kalmış. Şurayı da yapalım. Orası olmuyor. Neden olmuyor? Evet, senin şeyinden dolayı yani. Neyse şimdi. Bakalım bir kola. Ee, şuraya bir tane. Burada ne var lan? Buraya koyalım. Burada ne var? Buraya koyalım anasını satayım. Burada da yağ vardır. Tamam, buraya koyarız. Şimdi ben buraya koymak istiyorum aslında. Nereye koyabiliriz onu? Ha, şu yol üzerine koymamız lazımmış. Şu yol üzerine nereden koyabilirim ben onu? Bakalım şimdi. Aa, oradaki fabrikaya yazık değil mi lan? Şuradan çıkardım ben onu ya, yolu. Şuraya mı koysak? Nereye koyacağız amına koyayım ya?
Abi nereye koyacağız biz bunu? Abi dur. Allah. Nereye koyacağız? <laughs> Kulaklığın kablosu kısa geldi bir anda. Allah Allah. Oradan geçmiyor mu yol ya? E geçiyor, neyin kafası bu? Şu köşeye koyalım işte. Tren yolunu da öyle bir yerde bırakmışlar ki var ya. Almayalım diye yapmışlar sanki. Artık şöyle bir şey yapacağız. Ondan sonra bunu nereye koyacağız? Allah Allah. İki tane fabrikayı yıktım senin yüzünden. <laughs> Ya. Biri bana nereye koyacağımı söylesin. Koyacak yerde koymalıyım ya. Hiç olmazsa. Ne oluyor lan? Abi yeter artık ya. Uzaylılar uzaylılar siktiniz evimi ya. Bütün şey, şeyler beni buluyor. Felaketler. Nerede uzaylı? Uzaylıyı gören var mı ki bu arada? Nerede lan harbi? Uzaylı arayışı içindeyiz. Şurada mı? La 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 la. Hani abim ya, kimse yok. Baksana sen şuraya ya. La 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 la.
<laughs> Senin e, anneannenin ne yapsın lan uzaylılar? <laughs> Çalmışlar. <laughs> Neyse artık. Gelmiş geçmiş olsun diyelim. Şimdi bana bunu nereye koyacağımı söyleyin lan. Nereye koyulur ki bu? Ya buraya koyayım bari anasını satayım. Nereye koyacağız? Gerizekalı. Ha. Koydum gitti, haydi hayırlı uğurlu olsun. Nereye gidecek acaba? Oraya mı gidecek? Tramvay gibi dolaşmayacak mı ya? Ha, Street Cards bu, pardon. Street Cards bu. Koyduk tamam bunu. Bunun içinde bunu koymamız lazım. Bunu da koyalım. Nereye koyalım bunu? Buraya. Burada ne var abi? Burada ne var? Bir dakika. Bir burada ne olduğuna bakalım. Kol yok, or yok. Tamam, burada bir şey yok. Buraya koyabiliriz. Koy gitsin bakayım buraya. Şimdi bu neymiş? Bir dakika. Bu otobüs işte street car çıkarıyor. Tamam. Bu olur. Tamam, street car depot koyduk. Koy, koyduk yalnız. Koyduk bir tane. Biraz araç ekleyelim bakalım. Ulaşımda bir numarayız. Üstüme tanımam. Ha, bir dakika. Ne diyordu bu? Bundan koymamız lazım durmaları için. O zaman burada durmasın. Nerede dursun? Şimdi merkezlerde durmasını istiyorum ben. Allah, yanlış yere koyduk. Neyse artık. Şimdi burada bir tane dursun. Burada bir tane dursun. Burada bir tane dursun. Dursun. Hazır gelmişken burada dursun. Burada dur burada niye durmuyor? Çünkü ben orayı iyileştirmemişim.
Tamam, şimdi durabilirsin orada. Burada da dursun. Burada duramaz. Sonracıma burada durmasına gerek yok. Şurada dursun. Burada dursun. E buradan nereye gidecek ki sonra? Şunları iyileştirelim. Şuradan geçsin. Müthiş yollar yapıyorum. Müthiş. Oh, keyfim yerinde valla. Şunu da yükseltelim. Unutmuşum ben bazen yükseltmeyi. Neyse artık. Aa, paramız yani bildiğin sikiliyor şu anda. Ama olsun. Değer mi değer mi bilmiyorum, tartışılır. Şurada dursun. Burada dursun. Dursun lan. Şurada dursun. Buraya koyduk mu? Koydum mu lan ben buraya? What is that? What is that? What is that? Buradan geçiyor galiba ya. Koymadım ya. Neyse koyalım bir tane. Buraya da öyle nezaketen bir tane koyalım. Ee, başka şuraya koyalım bir tane. Buraya işçi mişçi diyor ya bu salak, ondan koydum. Şimdi o fabrikalara işçi için işçi sorununuzu çözüyorum arkadaşlar. Alın size bir tane şey. Al sana da bir tane. Burada dursun. Sonra bana işçin yok mişçin yok deme. Kafanı kırarım. O kadar şey koyduk. Evet, her yere koyduğumuza göre devam edebiliriz. Eksi dört binlerdeyiz ama iyi bir şey bu. <laughs> Ya hepsi mutlu. Mutlu mesut yaşıyorlar. Ee, okulumuz kaç? Okul iyi, tam okul kapanmadan hemen bakayım. üç yüz kırk yedi kişi var burada. Burada dört yüz kırk yedi kişi var. Ee, ve biz bunu yapamıyoruz. Neden? yedi yüz seksen dokuz kişi. Hadi ya, üç, e, bir yirmi kişi daha gidemedim ya okula ya. Hadi bir yirmi kişi daha. Ben buraya koydum mu? Bir dakika, şey koydum mu? Otobüs. E, koydum koydum. Buralara koydum. Şuraya koymadım. Şuraya da koyayım. Ki gelebilsinler.
Şimdi oraya biraz daha o şey takviyesi yapalım. Neredeydi o yer? Şurada. Nerede ya? Dur, karıştırdık. Neredeyim lan ben? <laughs> Ha. dokuz tane. Bir tane daha atayım hadi. on olsun. Büyük ihtimal on bir. Evet, on bir oldu. Tamam, on bir iyidir. Need power mı? Enerji yok mu sana? Kapan o zaman, ne diyeyim ben? Ne diyor bir de? Yol mu problem? Nasıl problem ya? Yol getirdik, getirdik ya işte önüne yol. Artık ee, seni zamana bırakıyoruz ve biraz daha öğrenci istiyoruz ya. Az bir şey daha günlük ee, günlük sekiz yüz öğretsek yeter ya. yedi yüz seksen dokuz öğretiyoruz şu anda. Ah. Classroom High School'a değil de şuraya mı versek? Burası falan. Ee, üst kat çıkabiliyor, çıkamıyoruz mu? Tamam, buraya da verdik. Ee, iyi tamam, bari bir tane görev yapmış olduk. Sevindim. Ee, yavaş yavaş otuz bin oldu. Öbür şehirle denkleşti. Öbür şehirlerimize geçti galiba. Öbür şehir yirmi üç bindi çünkü. Evet arkadaşlar, bence videoyu burada bitirmenin, e, vakti geldi. Ne yaptık bu videoda? E, şu education şeyini üçte üç yaptık. Ve tramvay diyeyim artık. Street yol, e, arabaları. Tramvay diyelim. Tramvay ekledik. Bir de tren istasyonu ekledik. E, yaptığımız başka şeyler öbür şeye, öbür adam City'ye, e, ne yaptık? E, trade depo ekledik. Oradan da bir, e, güzel para kazanıyoruz. Buradan da para kazanıyoruz. Bir sürü, e, iki tane oil'imiz, üç, iki tane de şeyimiz var. Coal'umuz var. Nükleeri artık çalıştırmıyoruz çünkü patladı. Bir özet geçiyorum herkese. Su yok. Suyu kendi ve öbür şehrimden alıyorum. Evet arkadaşlar, eee, başka bir bölümde daha görüşmek üzere. Güle güle.